Merhaba dostlar, bugün güzel bir haberle sizlerin karşınızdayım. 2 gün önce Metro Royale'a giremiyordum. Bugün olsa hesabıma girdiğim zaman Metro Royale'a girebildim. Peki neden? Bakın, girebiliyorum. Neden girebildim? Onu söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer sizin de hesabınız öyle bir duruma düştüyse, düşmüştür, çoğu kişilerin düştü arkadaşlarım, hatırlıyorum. Rapor edeceksiniz arkadaşlar. Ben birkaç kere rapor ettim. Rapor kısmına varıp söyleyeceksiniz, Metro Royale'a buluşma moduna giremiyorum. Metro Royale buluşma moduna giremiyorum diye ben bayağı rapor yapmıştım. Rapor göndereceksiniz. Oyunda ayarlarında zaten biliyorsunuzdur rapor edildiği yeri. Sizin de hesabınız öyle olduysa mutlaka yapmalısınız arkadaşlar. Çünkü benim hesabım bakın geri geldi. 2 gün sonra. Ve çok mutlu oldum. Eşyalarım geri geldi. Her şey var. Benim bir tane daha hesabım ban yemişti onun gibi. Şimdi ben onu deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü onda hiç rapor vermemiştim. Bakalım açılmış mı? Diğer hesabımın geçişi yapıyorum. Bu da ban yemişti çünkü. Bakalım açılmış mı? Şöyle haritalar. Diğerleri Metro Royale. Bakın arkadaşlar, açılmamış. Tekrar deneyelim. Diğerleri Metro Royale. Bakın arkadaşlar, yine aynı hatayı veriyor. Giremiyorum. Çünkü neden? Bunda ben rapor vermemiştim arkadaşlar. O yüzden şimdi sizlerle birlikte hem burada rapor yapacağız. Şöyle arkadaşlar, ayarlar kısmına varıp rapor kısmına varıp buraya yazacaksınız. Metro Royale'a buluşma moduna giriş yapamıyorum. Metro Royale buluşma moduna giriş yapamıyorum diye kopyalayıp birkaç kere gönderin arkadaşlar. Şimdi burada yapıyorum arkadaşlar. Birkaç gün sonra yine de bu hesabım açılmış mı paylaşacağım arkadaşlar. Çözüm ortada arkadaşlar. Diğer hesabımda rapor yapmıştım. Açıldı arkadaşlar. Bunu da rapor yapmamıştım. Açılmadı arkadaşlar. Şimdi rapor yapıyorum. Gönderiyorum arkadaşlar. Kopyalıyorum. Bir daha gönderiyoruz arkadaşlar. Birkaç kere göndereyim de iyi olsun yani. Rapor ettiğim belli olsun. Rapor yaptıktan sonra arkadaşlar bir tane daha iş yapmıştım arkadaşlar diğer hesabımda. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Desteğe gitmiştim. Destekte konuşma yapmıştım. Onu da şimdi sizlerle beraber yapacağız arkadaşlar. Desteğe girdik.
Buraya da yazıyoruz arkadaşlar. Metro Royale buluşma moduna giriş yapamıyorum diyeceğiz. Hayır deyin, bize ulaşın. Metro Royale moduna giriş yapamıyorum. Şöyle yazıp gönderiyoruz arkadaşlar. Burada hayır yardım etmedi diyeceksiniz. Bundan sonra Metro Royale moduyla ilgili diğer sorulara tıklayacaksınız arkadaşlar. Lütfen yardıma ihtiyaç olan sorunun ayrıntılarını açıkla diyor. Oraya yine tekrar yazacaksınız. Metro Royale buluşma moduna giriş yapamıyorum diye. Ve böyle mesaj gelecek. Sorunu ekibimize iletiyoruz diye. Ben de bekliyorum diyeyim artık. Ondan sonra bekleyin arkadaşlar. Bu kadar basit. Eğer siz de hesabınıza giriş yapamıyorsanız, böyle soruna karşılaştıysanız bu yaptıklarımı takip edin, uygulayın. Hesabınıza giriş yapacaksınız inşallah. Videomun sonunu güzel bir kısa oyunla bitirmek istiyorum. Bu oyunda arkadaşlar radyasyon lootlamaya gitmek için girmiştim. İşte ne bileyim, ölürsek de birkaç altın açarız diye. Ama sandık açtırmadan 6 level adam full 6 level bug'a çıkmış, bug'dan bizi vuruyor. Öyle bir şey olur mu ya? İçeri gelse zaten bizi alacak. Sizi seviyorum arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olup destek olun. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bir aboneyi çok görmeyin arkadaşlar. Benim bir 1000 abone olmam lazım. Lütfen rica ediyorum, abone olup destek olursanız çok sevinirim. İyi seyirler. Takipte kalın. Her gün güzel videolar gelecek.